Unutmayın, her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, üzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Bravunun sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır. Bravunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredeni mutlaka zafere ulaştıran bir irade vardır. Allah'a dayan, saye sarıl hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam Hele hak namına haksızda ölsem tapamam Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale Yumuşak başlıysem kim dedi uysal koyunum Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim onu dindirmek için kamçı yerim, kifte yerim. Adam Aldırmada da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin asmıyım ama severim mazlumu. Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi, birlik ve dirliğimizi daim kılsın diyorum. Geride kalan yılın isimsiz kahramanlarını tekrar hayırla yad ediyor. Vefat edenlere Allah'tan rahmet yad ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.